Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Bismillah. Elhamdülillah. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Rabbimize hamd ederiz. Ramazan-ı Şerif'in son 10 gününe ulaştık. Bugünden itibaren Kadir Gecesi her gecede aranmalı. Arasın kardeşlerimiz ve biz de arayalım. Çünkü bereketin ve rahmetin gerçekten sınırsız olduğu bir gece, Kadir Gecesi. Sözlerimize bunu hatırlatarak başlayalım ve Rabbimiz Teala ve Tekaddes Hazretlerinin bizi mağfiret etmesini, hatalarımız sebebiyle bizi ağır cezalara çarptırmamasını Allah'tan niyaz edelim. Yeryüzündeki zayıflara, kimsesizlere, mazlumlara Rabbi Zülcelal bizleri sahip göndersin. İçimizden bize sahip çıkacak ehil ve ehliyetli iyi insanları bize önder etsin, kılavuz etsin, rehber etsin. Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretleri Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ı seçti. Biz de onu peygamber olarak kabul ettik. Allah Resulüne iman ettik. Dolayısıyla ona tabi olma şerefini Allah Celle Celaluhu son nefese kadar bizden almasın. Hatalarımız ve isyanlarımız sebebiyle onun ümmeti olmaktan bizleri uzaklaştırmasın. Salat olsun ona, selam olsun, kıyamete kadar adı unutulmasın, inananların sayısı her daim artsın. <clears throat> Elhamdülillah, yeryüzünde Resulullah Aleyhisselam'ı anlatan, ona indirilen vahiy Kur'an-ı Kerim'i insanlara ulaştıran, insanları Allah Celle Celaluhu'nun kelamıyla buluşturan, hakikatin sözlerini insanlarla buluşturan pek çok iyi insan var, temiz insan var. Allah bu yolda mücadele edenlerin gayretini ve kuvvetini artırsın. Rabbimiz hatalardan ve yanılgılardan bizi korusun. İçtihatlarımızda, kararlarımızda, kanaatlerimizde Rabbi Zülcelal'e sığınırız hata yapmaktan. Rabbim muhafaza etsin. Farkındaysanız 3-5 gündür, yani aralıklı olarak size ulaşsa da iftarlık diye ulaşan bu programlarda önce iman, iman olmazsa olmaz, zarurettir zaten. Onun üzerinde de mutlaka çok durulması lazım. Elhamdülillah biz varsayıyoruz ki Türkiye toplumunun büyük bir kısmı iman ediyor. %99 diyorlar ama o oran olduğunu sanmıyorum. Biraz daha düşük olması muhtemeldir.
İman. Ama imandan sonra imanı bütünleyen amel. İman ve amelin arasında da bir misaktan söz ettik. Söz almaktan, söz vermekten. Hepimiz Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretlerine söz verdik. Elem ahed ya beni, elem ahed ya beni, elem ahed ileyküm ya beni, elem ahed ileyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin suresinde Ella ta'budu şeytan, size şeytana kulluk etmeyin diye sizden söz almadık mı? Ya beni Adem, elem ahed ileyküm ya beni Adem ella ta'budu şeytan. Bismillah. Evet, bazen böyle hafıza takılıyor işte. Hafızayı beşer zaman zaman böyle sarsıntı yaşar. O yüzden hakikat Kur'an'dadır. Allah bizden söz aldı ve bu sözün yaşanması lazım. Aslında bu konuşmaların temeli bu. Belki benim bu söylediklerim şu ara tekrar gibi görünüyor ama yaşanmayan bir İslam'dan söz ediyoruz biz. Eğer yaşamazsak yaşanmayan bir İslam oluyor bizim konuştuğumuz, belli gecelere tahsis ettiğimiz. O gecelere tahsis edilmesinden dolayı da bazı kardeşlerimiz kabahati gecelerde buluyor, geceleri iptal ediyorlar. Yani insanlar yaşamayan İslam'ı bütün bir yıl, bütün bir ömür yaşamayan insanlarda herhangi bir suç, kusur aranmayınca tabii sonuç oraya dönüyor. Veyahut daima suç kusur bu anlamda arıyoruz ama nefsimize dönmemiz lazım, nefsimize. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ki ayet-i kerimeyi okuduk Maide suresinin 12. ayeti. Şimdi kısaca gene kelimeleri tekrarlayacağım sadece. Bir de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan Ubade bin Samit sahabe-i kiramdan, Allah ondan razı olsun. Ondan bir nakil var. Biliyorsunuz bir Akabe beyatı var. Birinci, ikinci Akabe beyatları. Üç buluşma var. Akabe'de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Medinelilerden, Müslüman olan Ensardan söz almıştı orada. Evslilerden ve Hazreçlilerden. Hadiste de Peygamber Efendimizin böyle bir beyat aldığı, bir ahit, bir misak aldığı beyan ediliyor, rivayet ediliyor. Ubade bin Samit'ten bize naklediliyor. Allah Resulü diyor Ubade bin Samit, Allah ondan razı olsun. Bizden sallallahu aleyhi ve sellem bizden şu konularda söz almıştı. Nedir onlar? İyi veya kötü her halükarda beni dinleyecek, bana itaat edeceksiniz. Şimdi tabii bu üzerinde uzun söz edilecek bir konu ama ben şu anda bunun üzerine söz etmeyeceğim. Ama ayet-i kerimede de ne vardı? Âmentüm bi rusuli.
Peygamberlerime inanırsanız le in ekamtumus salah. Ondan sonra o gelecek. Allah Celle Celaluhu kâlallahu inni ma'akum, sizinle beraberim. Onlardan bir madde de âmentüm bi rusuli. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da söz alırken beyatte ilk maddesi beni dinleyecek ve bana itaat edeceksiniz. Bu sadece sahabe dönemine mahsus <clears throat> sınırlı bir istek değildir. Kıyamete kadar böyledir. Nebi Aleyhisselam'ı dinleyip ona itaat etmek bizim üzerimize zorunludur. Vacip diyoruz biz buna. Ki Allah'ın ayetlerinde de açık emirdir. Atiullah ve atiur Rasul ifadesi burada da esaslardan önemli bir maddedir. Dolayısıyla sünnet seniye olmaksızın, sünnet seniyeyi duymaksızın İslam'ı tamamlamak mümkün değildir. İslam haşa eksik değildir. İslam hayatı sünnette bize yansıttı. Sünnet-i Nebi Resulullah Aleyhisselam'ın hayatı Kur'an'ı bize yansıttı. Yoksa Kur'an haşa eksik değil. Sözü uzatmayalım. Devam ediyoruz. Yoksulluğunuzda veya zenginliğinizde Allah yolunda infak edeceksiniz. Rabbi Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri burada infak maddesini de zikretti ki daha önce İsrailoğullarından alınan sözlerde bunu ifade etmiştik. İyiliği emredeceksiniz, kötülüğü yasaklayacaksınız. Marufu emir, münkeri nehi. Bu sizin vazifeniz. Bu bir sorumluluk. Bu konuda söz alınıyor bizden. Bu program, bu çekimler de bundan yapılıyor. Sizler de bunları başkalarına ulaştıracaksınız. Başka kardeşlerimiz de çekimler yapıyorlar. Her bölgede değişik insanlar, değişik ülkelerde bunlar insanlara ulaştırılmalı. Duymayan kalmamalı İslam'ı, imanı. Tabi bu arada hayat, yaşayış tarzıyla İslam'ı açığa çıkarırsa o daha mükemmel olacak. Allah için doğru söz söyleyecek, sadık olacaksınız ve her konuda hiç kimseden çekinmeyeceksiniz. وَلَا يَخَافُونَ لَوْمَةَ لَائِمٍ. Kınayanın kınamasından korkmazlar. Yine Maide suresinde böyle bir ayet-i kerime de var. Şimdi bu durumda sözü burada bu şeyde toparlayayım. Söylemek istediğimi ifade edeyim. Ayet-i kerime misakın İsrailoğullarından alındığını söylüyor. Ama Kur'an-ı Kerim'de de yer aldığına göre bu söz bizden de alınmış demektir. Fakat bazı müfessirler, bazı kardeşlerimiz, bugün açıklayıcılar şunu söyleyebilir. Demek ki İsrailoğullarının hayatında yanlış giden, yani hatalı yaptıkları, yani saptıkları önemli konular buralarda toplanıyor. Neydi onlar bir hatırlayalım. Namaz, namaz kılmak, zekat, zekat vermek, peygamberlere iman, ondan sonra onların şerefini ayakta tutmak, onlara saygı göstermek, onları desteklemek, onların ortaya koydukları davanın takipçisi olmak, azzertumum ve beşincisi de karz-ı hasen sistemini ayağa kaldırmak.
Demek ki bir ümmeti sarsan en önemli temel nitelikli özelliklerin başında bu beşi geliyor. Allahu alem. Tabii başka yerlerde başka şartlarda var. Ahitler, misaklar, ama bu beş şey zahirde görünen ve bilinen ve belirgin olan, kalplerde olanı Allah biliyor. Zahirde bilinen, görünen ve belirgin olan namaz, Allah aşkına yaşadığınız bölgelere bir bakın. Yani biz bunu söylüyoruz ama herkes söylediği için, her zaman söylendiği için sanki sıradan bir şeymiş gibi geliyor. Namaz kılmayan da namaz kılın veya namaz kılalım belki diyor ama namazlar kılınmıyor. Namazlar kılınmıyor. Aslında mesela bizim bu koronavirüs hadisesinden sonra camilerimiz bu hale düşmezden evvel de geçen senelerde, evvelki senelerde, son 10 yıllarda şikayetlerimiz artmaya başlamıştı. Çarşılarımızda lokantalar açıktı. İnsanlar aleni oruç yiyorlardı. Şu anda koronavirüs afetinde, bu afetin altında bulunan insanlar dahi şu anda bile sokaklara çıkıldığında, ki benim yaşım itibariyle pek gezemiyorum ama gidip gelenlerden dinliyorum ki insanlar sokaklarda aleni oruç tutuyor, oruçlarını yiyorlar. Bu insanların cenazeleri musallalarımıza geliyor. O zaman bu nasıl din, bu nasıl İslam? İşte son geçen konuşmamızın son cümlesi bu sapkınlıktır demişti Kur'an-ı Kerim. Biz de bununla bitirmiştik. Dolayısıyla biz bu noktada insanların Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretlerine eğer iman ediyorlarsa amelen bunu ispat etmeleri gerektiğini düşünüyoruz. Biz derken ben nefsimi söylüyorum tabii. Çünkü biz Kur'an-ı Kerim'de Fatiha suresinde İyyâke na'budu dedik. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Yine İsrailoğullarından alınan sözleri hatırlatırken ilk söz La ta'budune illallah. Allah'tan başkasına tapmayın oldu. Ve ilahukum ilahu vahid. Ayet-i kerimedir. Tek bir ilahınız vardır sizin. O da Allah. Para ilahınız değildir. Efendim makam ilahınız değildir. Hırs ilahınız değildir. Arkadaşlar ilahınız değildir. Bunlara göre yaşayamazsınız. Bu dünyada bir şekilde hayatı sürdürüp sonra arada işte ölüm olursa, evlilik olursa, sünnet olursa belli icraatlar karşısında işte Allah adını zikredelim evvela ile Müslümanlığımızı ilan etmek yeterli bir ilan değildir. Allah Celle Celaluhu bunu bizden böyle kabul etmez dostlar. Allah Celle Celaluhu bunu bizden böyle kabul etmez. Resulullah Aleyhisselam vahiy ile muhatap oldu, hemen yollara düştü. Hazreti Hatice Validemiz vahiy ile muhatap oldu, hemen Resulullah'ı desteklemeye koyuldu. Bilal-i Habeşi İslam'a muhatap oldu, vahye muhatap oldu. Hemen namazını kılmaya, doğru sözlü olmaya, Allah bir demek noktasında harekete. Ebu Bekir Sıddık öyle, Ömerül Faruk İslam'a muhatap oldu. Allah dediği gün, hadi dedi ne duruyoruz, Kabe'ye gidelim, Allah dediğimizi insanlara haykıralım, duyuralım.
Yani Allah diyen insanlar başkalarının da Allah demesini arzu ederler ve isterler. Bunun için öncelikli olan dışa yönelik zahiri, dışta görünen amellerinde ve davranışlarında İslam'ı mutlaka ayağa kaldırmaları lazım. Yani namaz, zekat, peygamberlere iman, onların sünnet seniyesine sadakat ve karz-ı hasen, faiz sistemini iptal gibi. Bu olursa, bir daha tekrarlamak için söylüyorum. Bu hiç tekrarlar hiç de zayit değil. Efendim biz bunu duyduk lütfen demeyelim. Çünkü beni dinleyenlerin içerisinde hala bankayla alışverişini bitirmeyen faiz sisteminden kurtulma arzusunu hissedip kendini kontrol etmeyen pek çok insan tanıyorum. Nefsimizi Allah bundan muhafaza etsin. Biz dinliyoruz, he he diyoruz, hı hı diyoruz ama hayata yansıyan bir şeyimiz yok. Hayata yansıyan bir şeyimiz yok. Zekatı biliyoruz. Gidin esnaflarımıza. Müslüman mı? Müslüman. Zekat veriyor musun? Hocam işte aklıma geldikçe oradan buradan şuradan veriyorum. Çiftçilerimiz öşürü unuttular. O da bir zekat. Vermiyorlar. Çünkü tarlalarına mahsulü ekerken zekat vermek niyetiyle ekmiyorlar. Ekerken bunu yapmıyorlar öncelikle. İslam hayat bulması lazım. İslam yaşanması lazım. Yaşanırsa bu dinin adı İslam'dır. Eğer öyle olursa Allah Celle Celaluhu söz veriyor ki bizi içinden efendim altlarından nehirlerin aktığı, yani biz nehirlerin üzerinde yürüyeceğiz. İçinden nehirlerin aktığı efendim cennetlerde bizi Allah Celle Celaluhu barındıracak ve aynı zamanda hatalarımızı, günahlarımızı, isyanlarımızı tümden silecek. Şimdi bunlar mükafat kısmı. Hadis-i şerifte de okuduk. Emri bil maruf, Allah Resulü söz almış. Ubade bin Samit öyle söylüyor ki biz de la ilahe illallah Muhammedur Resulullah dediğimizde söz vermiş oluyoruz. Bir mümin eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü demek suretiyle Allah'tan gelen ve Resulünün sünnetinden bize intikal edenlere iman ettiğini, teslim olduğunu ve bunları kabul ettiğini kalben ve hayatında yaşayacağını ilan etmiş demektir. Bu da bir ahittir. Her müminin kelime-i tevhidi ikrarı bir ahittir. Her müminin kelime-i şehadeti söylemesi bir ahittir. Hangi konularda? İslam'ın bizden istemiş olduğu farzlarda ve yasaklamış olduğu haramlarda onlara riayet ederek yaşama konusunda bir söz vermektir. Ey Rabbim, seni tanıdım, seni kendimi bildiğim gibi biliyorum, senden gelen emirler benim tarafımdan kabul ediliyor. Bütünüyle eksiksiz, noksansız. Dolayısıyla ben sana tabi oluyorum. İnsanın bunu demesi lazım. Peki bunu yapmazsa ne olur?
Şimdi bu ne oluru beraberce göreceğiz. Süreler böyle dar olduğu için vakitler de tamamlanıveriyor. O yüzden bu bölümü burada kapatıyoruz. Bundan sonraki bölümde ne olur yapmazsak? Yani bazı kardeşlerimiz var efendim işte yapmadığımızda hiçbir ceza, mesela namaz kılmamanın bir cezası yok diyor arkadaş. Ne olur? Beraberce görelim inşallah. Yarına sağ çıkarsak. Allah sizden razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.